It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kalçalı but dolması yapacağız. İlk başta gereken malzemeler kalçalı but. Bizde 5 tane var. Bir su bardağı pirinç, yarım baş soğan. İlk başta biz soğanımızı ince ince kıyalım. Önce soğanımızı ince ince kıyıyoruz. Soğanımızı kıydık. Şimdi pirincimizi yıkayacağız. Onu da koyacağız. Soğanın iyice kavrulması lazım. Evet, kavrulan soğanlarımıza şimdi yıkadığımız pirincimizi döküyoruz.
Evet, şimdi baharatlarımızı katıyoruz. Bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, son olarak da tuz. Bir çay kaşığı kadar kattık tuzumuzu. Şimdi su katıyoruz. Suyun ölçüsü göz kararı, size bağlı yani. Çok sulu olmayacak ama. Birazcık zerdeçal. Zerdeçal çok güzel tat veriyor.
Evet, bir kapak kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Şimdi butlarımızın derilerini yukarı doğru açıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar tarçın atıyoruz. Böyle enfes oluyor. Tadı daha da güzelleşiyor. Tavuklarımızı da yıkadık. Evet, biraz serinledi. Şimdi doldurmaya başlayacağız. Bu şekilde dolduruyoruz. Derinin arasına iç pilavı koyduk. Şimdi de onu dikiyoruz. Aynı dikiş yapar gibi dikiyoruz. Piştikten sonra iplerini zaten çıkaracağız.
Evet, birkaç tane patates koyduk arasına. Şimdi tavuğumuzun üzerine biraz yağ döküyoruz. Ve tuz döküyoruz. Şimdi yağ döküyoruz biraz. Patateslere de döküyoruz. İyice böyle her tarafa dağıttık. Şimdi fırına koyacağız. Şimdi yağlı kağıdımızı ıslatıp üstüne sereceğiz. Çünkü bu hemen pişmeyeceği için yanmasın diye üstüne yağlı kağıdımızı ıslattıktan sonra suyunu sıktık. Şimdi üstüne koyacağız ve fırına atacağız. Bu şekilde. Şimdi fırının alt gözüne koyacağız. Fırınımızı 200 dereceye aldık. Yaklaşık 50 dakika içerisinde pişer. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti. Şimdi fırınımızdan çıkarıyoruz. Nar gibi kızarmış. Evet, tavuğumuz pişti. Bu şekilde.
Şimdi tavuğumuzun dikişlerini alıyoruz. Bu şekilde. Etrafı da enfes kokular sardı. Abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın, dostça kalın, abone kalın. Görüşürüz.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.